Ee, yeni bir videodan e, tekrar selamlar. Senin gönlün dâima meshûr ve müsahhardır, mâzursun. Sen gamın ne olduğunu hiç bilmedin, mâzursun. Ben sensiz bin gece kan yuttum, son bir gece sensiz kalmadın, sen bir gece sensiz kalmadın, mâzursun. Ahmet Gazali'nin bir e, dörtlüsü. Evet, e, burada gönlümüzün her noktasında bir e, cıvıltı var. Bu cıvıltının kimisi hüzünlü, kimisi özlemli, kimisi ızdıraplı, kimisi de başka frekanslarda e, sızlamaya devam ediyor. Fakat şu bir gerçek ki hakikatin e, karşılıklı olarak e, insana, iyi insanların kalplerinde bir ızdırabın var olduğunu e, hep hissediyoruz. Umut ediyoruz. Umuyoruz. Hatta diyor ya hani umma ki küsmeyesin. Evet, biz umuyoruz. Umduğumuz için küsüyoruz demek ki. Aslında belki de yaşarken acelemizin olmadığını, e, acelesiz bir yaşamı e, yaşayarak e, o gönlümüzdeki daima umudu söndürmeden, kimseden bir şey ummadan yalnız, sadece Allah'tan başka kimseden bir şey ummadan yaşamayı bence kendimize e, bir e, şey edinmeliyiz. E, yani vazgeçilmez bir nesneleri, vazgeçilmez olan eşyaları, vazgeçilmez olan insanları o e, ruhumuza eziyet edecek ölçütte e, bir beklenti içerisinde olmamalıyız. Şimdi <clears throat> bu konuya gelirken aslında biraz önce dışarıda e, cumartesi gün tabii ki e, bir düğün merasimine şahit oldum. Bizim arka tarafımızdaki e, sokağın köşesinde büyük bir kırmızı kilise dediğimiz e, meşhur bir kilise var. Buranın en büyük kilisesi. Yani e, en büyük kiliselerinden birisi daha doğrusu. <clears throat> Şimdi orada e, bir düğün merasimini şöyle izledim. Aslında elim dolu olmasaydı o videoyu burada çekip, yani bu videoyu orada çekip e, o sahneleri de aslında göstermek istiyordum.
Hakikaten çok iyi bir şekilde e, belki de anlatacaktı. Bizim e, insanımızda var olmayan aslında e, Müslümanız deyip Müslümanlığın aslında e, sadelikle e, şöyle düğmemi de kapatayım ki şöyle e, e, sadelikle e, anılan yaşam kalitemizi, yaşam ölçütlerimizi geçmişte dini tarihimize ya da e, kendi kültürel tarihimize baktığımızda e, biraz aslında o sadeliği e, hissetmek lazım. Yani çünkü sade yaşarken insan, sade yaşayan insanın e, aslında çok fazla tasası olmaz. Niye? Çünkü tasalanacak şeyleri olmaz. Yani e, kimseye bir şey göstermek zorunda değil, kimseye bir şey anlatmak zorunda değil, kendisini anlatmak zorunda değil. E, hani diyor ya umma ki küsmeyesin dedik ya şimdi. Yani evet, yani küsecek kimsemiz olmaz sade yaşarsak. Dolayısıyla da kimseyle bir problemimiz olmaz. Ee, işte ülkemizin içerisindeki sade yaşamayı kendisine ideal edinmiş, e, kendi yasa, yaşa, yaşantısının sadeliğiyle hayatına başka yaşantıları eklemeye çalışan, farklı e, ülkenin içerisindeki farklı kültürlerden, farklı e, yani halk kitlelerinin içerisindeki odak noktalarından e, insanlara el uzatarak onlara iyilik yapmak isteyen, o iyilikleri e, daha sonrasında Türkiye'nin içerisinden sınır ötesine, yani e, taşradaki insanları şehirle tanıştırıp şehirdeki insanları da e, dünyanın birçok noktasında farklı ülkelere taşıyarak e, insana ve insanlığa hizmet etme cihetiyle e, sade yaşamı e, insan hayatına ve insanlık hayatına kazandıran e, bu ölçütü e, ülkemizde şu anda işte sizin tabirinizle FETÖ dediğiniz o cemaat tabirindeki o insanlarda ben bunu gördüm aslında. Hakikaten yani. Yani benim e, yakınımda da çok yakınımda insanlar da vardı. Rahmetli dedem mesela. E, sade yaşardı. Sade yaşamayı seven insandı yani. E, Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Onlar kendisine ilke edindikleri şeylerin <clears throat> e, bence bir insan daha kazanmak olduğunu hep bize göstermişti. Bir insanı daha nasıl bir bataklıktan kurtarabiliriz düşüncesiyle. Aslında e, yakınımızda, çok yakınımızda olan e, Birçok insanı kurtarmanın ötesinde, onları kurtardıktan sonra e, yakınların da ötesinde, yani aslında uzaklar, siz giderseniz, uzaklardaki hayatları keşfederseniz onlar da size yakındır. Çünkü yakın ve uzak kavramı aslında keşfedilmemiş şeyler insana uzaktır. Keşfedilmiş olan e, nesneler ya da herhangi bir şekilde canlı ya da cansız tüm varlık e, aslında yakındır. E, biz bir adım atarak Allah aslında yaptığımız o iyiliklere bizi e, yakınlaştırır. Bunun farkında olmayız. Bunu birçok kez insan hayatında e, illaki Müslüman olmak zorunda değil bir insan iyilik yapmak için. İyilik yapan e, herkes Müslüman olmak zorunda da değil. İnsan olmak zorunda. Temel prensip, genel çerçevedeki temel prensip bence insanlıktan geçiyor. Çünkü insanlığın tanımlamasını yapmak için bence e, dünya insanı olmak lazım. Dünya insanı e, olarak e, yani insanlardan medet umarak yaşamaktansa medeti sadece insanlığa hizmet ederken hizmet ettiğiniz insanların e, bir yaratıcının e, aidiyetiyle taçlandırıp medeti, yani o beklentileri, o yardımı e, yaratıcıdan beklemek aslında en manidar şeydir. E, bunu, buna biz Müslüman olarak Allah diyebiliriz. Ötekisi Tanrı der. Ötekisi bir başka kainatın yaratıcısı der. Yani bu tanımlamanın illaki Allah kavramı çerçevesinde olacak diye bir düstur yok. Çünkü insan olan herkes, o ruhundaki güzelliği, insani değerleri taşıyan herkesin bu kavramın içerisinde sıkıştırıp kalmanın bir anlamı yok. Öğrenmek cihetiyle ya da yaşayarak öğrenmek veya öğretmek cihetiyle bu tanımlamaları daha sonraki hayatında insan kendi hayatının içerisinde isteyerek aldığı hiçbir şeyi unutamaz, öteleyemez ve ondan vazgeçemez. O tanımlamaları bizim kabul etmemiz gerekiyor. Hani bir insanın bünyesine yediği şeyleri kabul etmediği takdirde nasıl dışarı atıyorsa, insan zihni, beyni veya ruhu bu aidiyeti, yani insanlığa ait olan aidiyetleri, o tanımlamaları mutlak surette aslında kabullenmesi gerekiyor. Kabullendiği takdirde e, mutlaka bir anlam ifade edecektir. Buna emin olun yani. Hiçbir şey e, Hayattaki var olan hiçbir şey maksatı ve e, şeyi dışında değildir. E, yani bazen böyle oturuyorum ben. Yani e, bu konularda tabii çok felsefi konular aslında bunlar. Yani e, dinen, ilmen. E, ben çok bu konuların felsefi tarafını irdelerken çok fazla derinlere dalmamaya çalışırım. Çünkü ben çok iyi bir yüzücü olmadığım için yüzerken de çok derinlere gittiğimde e, şeye kapılırım, heyecana kapılırım ya da böyle bir içimden ürperti gelir, bir korku gelir. O yüzden e, aslında bu konudaki hevesimizi de çok fazla derine taşımak zorunda değiliz. Çıkamayacağın olduğun, baş edemeyecek olduğun kelimelere kalemimle sarılmam. Çünkü kelimelerin manaları ve anlamları hakikaten e, siz yazdıkça derinleşebilir. Ama düşündükçe veya arkasındaki çıkmaz sokaklara doğru aktıkça e, yazmanız da zorlaşır e, ve o mana aleminde hakikaten e, perişan olur gidersiniz. O yüzden e, bazen e, kabullenebilir ölçütte hareket etmek lazım. Düşünce de insanı bu şekilde aydınlatır. Çok fazla e, arka e, sokaklarda dolaşmamak, dolaşmamak lazım. E, velhasılı kelam bizim e, sadeliği dedim ya, hani o düğündeki e, asıl maksata gelelim. O düğündeki sadeliği görseniz eğer hakikaten e, ben şahsen utandım. Mesela ben kendi ilk işte yaptığım bir düğünü düşündüm. Buraya bir baktım. Çünkü bu ülkedeki, sadece bu ülke için söylemiyorum yani Avrupa genelinde bu mutlak surette vardır böyle yani. E, bunu Yunanistan'da vesaire gibi ülkelerde de görürsünüz tabii ki. Ama buralardaki gelişmişlik düzeyinde arttıkça insanların gösteriş merakı azalıyor. Çünkü gelişmişlik ve kültür seviyesi insanın içindeki egolarını ilk önce törpülüyor. Ee, o düğündeki sade, sadece sade olmayan tek şey neydi? Ee, Mustang üstü açık bir kırmızı araba vardı. <laughs> Ama şunu söyleyeyim, inanın o kırmızı araba bizim ülkemizde bir gösteriş göstergesi olabilir. Ama burada o kadar çok ki o tür araba, araçlar. Yani bu çok sıradan bir şey çünkü. Yani bugün e, çalışıp e, yani e, güzel ölçütte bir iş sahibi olan, e, burada e, uzun yıllar bir şekilde yaşamını sürdürebilen herkes, ki ben karı koca e, bir temizlik şirketinde çalışan, e, burada şimdi şehrin ismini vermeyeceğim. E, o şehirde karı koca e, Mustang e, elektrikli araba kullanıyordu. Yani bu korkunç bir şey. dört çarpı dört o e, S U V mi deniyor ne diyorsa işte ondan Jeep tarzı bir araç. Yani hakikaten çok önemli değil bu. Yani burası için. Bizim ülkemiz için çok önemli olabilir, evet. Çünkü bizim ülkemizde araç almak e, hakikaten e, bütün hayati yaşam kriterlerini alt üst ediyor. Ve e, bir araç sahibi olan insan e, her şeyi sahip olduğu e, cihetiyle bütün her şeyini onun üzerine yıkıp bir gösteriş e, haysiyetsizliği ortaya çıkıyor. Onun yüzden <clears throat> e, bunu anlatmak istedim. E, bu tür şeyleri aslında fotoğraflayıp şey yapmak lazım. Hakikaten elim doluydu yani. E, alışverişten geliyordum. E, yani onu bırakamadım çünkü elimde içinde e, cam şeyler falan vardı. E, İnşallah e, önümüzdeki hafta yine denk gelir. E, onun için e, bu e, unutulmuş olan e, değerlerimizi tekrar hatırla, hatırlamak ümidiyle e, sade bir yaşamın, sade bir insani değerler ölçütünde hayat sürmemizi e, bütün e, kendi ülkemdeki insanların e, dünyalarına havale ediyorum. Ve kendim de e, biraz daha sade yaşamayı, e, kendi hayatıma bir ölçüt koymayı bugünden sonra daha da e, dikkat etmeye çalışacağım inşallah. E, hoşça kalın, muhabbette kalın diyorum. E, sade bir hayat, sade bir yaşantı ve tüm kahpeliklerinden arınmış, sade bir e, yaşantıyla donatılmış bir ülkede buluşmak ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.